Herkese merhabalar. Ölü Canlar'ı okuyoruz. Bugün sayfa seksen sekiz ile doksan sekizin arasını okuyacağız. Bölüm dört. Meyhaneye geldiklerinde Çiçikov iki nedenle Selifan'a durmasını söyledi. Birinci neden atların biraz dinlenmesi, ikinci neden ise kendisinin bir şeyler atıştırmak, biraz da içmek istemesiydi. Yazarınız bu tür insanların iştahlarını ve midelerini çok kıskandığını itiraf etmek zorundadır. Petersburg'da, Moskova'da yaşayan, zamanlarını yarın ne yiyeceklerini, bir sonraki gün nasıl bir akşam yemeği vereceklerini düşünmekle geçiren ve yemeğe oturmadan haplarını alan, balıktı, istiridyeydi, daha bir sürü şeyi mideye indirdikten sonra soluğu Karslap'ta veya Kafkasya'da alan o yüksek sosyete insanları onun için hiçbir şey ifade etmezler. Hayır, o insanlar hiçbir zaman kıskançlık duygusu uyandırmamışlardır yazarınızda. Ama bir istasyonda kendine jambon, öteki istasyonda süt domuzu kızartması, üçüncüsünde ise bir dilim Mersin balığı veya soğanla kavrulmuş salam ısmarlayan, sonra da yolda hiçbir şey yememiş gibi eve varınca hemen yemek masasına oturan, lotalı çoka balığı çorbasını karşısındakilerin iştahını kabartırcasına höpürdeterek içen, arkasından yayın balığı etli krebi mideye indiren orta sınıf insanlar başkadır. Tanrı iştah vermiştir onlara. Yüksek sınıftan tek insan yoktur ki orta sınıftan birinin midesine sahip olmak için varlığının yarısını vermeye razı olmasın. Gel gelelim orta sınıftan bir bayın midesi gibi bir mideyi parayla da iyi veya kötü mal mülkle de elde etmenin olanağı yoktur. Tahtaları kararmış ahşap meyhane, eski kiliselerdeki mum altlıklarını andıran oymalı direkli dar sundurmasına konukseverlikle aldı Çiçikov'u. Meyhane, boyutları oldukça büyük bir Rus köylü kulübesine benziyordu. Pencerelerin kenarlarında, tavana yakın yerlerde taze ağaç kabuğundan oyulmuş saçak ve kornişler meyhanenin kararmış duvarlarını ferahlatıyordu. Pencere pancurlarına içlerinde çiçekler olan sepet resimleri yapılmıştı. Çiçikov dar ahşap merdivenden üst kata geniş sofaya çıktı. Karşısında bir kapı vardı. Kapı gıcırdayarak açıldı.
Alacalı bulacalı basma entari giymiş şişman yaşlı bir kadın çıktı. "Bu taraftan buyurun," dedi. Odada yol boylarında hayli çok olan küçük ahşap köy meyhanelerinde sıkça rastlanan eski bir arkadaş grubu toplanmıştı. Bilindiği gibi bu meyhane odalarında buharı tüten bir semaver kesinlikle vardır. Çam tahtasından duvarları dümdüz rendelenmiştir. Köşede içinde çay takımlarının bulunduğu üç köşeli bir dolap bulunur. Mavili, kırmızılı kurdelerle asılmış tasvirlerin önünde yaldızlı porselen yumurtalıklar vardır. Yeni yavrulamış bir kedi. İnsanı iki yerine dört gözlü pide gibi kocaman suratlı gösteren bir ayna. Nihayet tasvirlerin kenarına demet demet iliştirilmiş, kurumuş, koklayanı hapşırtmaktan başka bir işe yaramayan karanfiller ve kuru otlar. Kapıda dikilen şişman kadına sordu Çiçikov. "Süt domuzu kızartması var mı?" "Var." "Acırgalı ve kaymaklı mı?" "Evet." "Getir." Yaşlı kadın koşup gitti. Bir tabak, çakı gibi ince ağızlı bir bıçak, iki dişli bir çatal ve masada düz duramayan bir tuzluk getirdi. Kahramanımız her zamanki alışkanlığıyla hemen yaşlı kadınla konuşmaya başladı. Meyhaneyi kendisinin mi işlettiğini, yoksa patronun başka birisi mi olduğunu, meyhanenin ne kadar kazandığını, çocuklarının da buradan mı geçindiklerini, en büyük oğlunun bekar mı evli mi olduğunu, nasıl bir karısı olduğunu, karısının iyi bir drahoma getirip getirmediğini, kayınpederin karısının hoşnut olup olmadığını, düğünde az armağan geldi diye kızıp kızmadığını sordu. Kısacası sorulmadık hiçbir şey bırakmamaya çalıştı. Anlaşılacağı gibi çevredeki toprak sahiplerinin durumunu merak etmişti ve kim olduklarını öğrenmişti. Blohin, Poçitayev, Milnov, Albay Çeprakov, Sabakeviç. Çiçikov'un "Ya, Sabakeviç tanıyor musun?" diye sorması üzerine yaşlı kadın yalnızca Sabakeviç'i değil Manilov'u da tanıdığını, Manilov'un Sabakeviç'ten çok daha kibar olduğunu, meyhaneye gelir gelmez hemen bir tavuk haşlamalarını söylediğini, dana eti olup olmadığını sorduğunu, koyun ciğeri varsa koyun ciğeri de istediğini, her şeyi istediğini ama Sabakeviç'in yalnız bir şey ısmarladığını, onu bitirdikten sonra biraz daha sipariş edip başka para ödemek istemediğini anlattı. Çiçikov bir yandan süt domuzu kızartmasını yerken bir yandan da yaşlı kadına çene çalıyordu. O anda dışarıda bir arabanın tekerlek sesi duyuldu. Çiçikov pencereden bakınca meyhanenin kapısına yanaşmış gürbüz üç at koşulu bir yaylı gördü.
Yayladan biri sarışın, uzun boylu, öteki biraz daha kısa boylu esmer iki kişi indi. Sarışın olanın üzerinde koyu mavi bir süvari üniformasıyla siyah, çizgili basit bir palto vardı. Arkada uzun yeleli dört atın çektiği, boyundurukları eski püskü, koşumları ipten olan boş bir araba daha vardı. Yayladan inenlerden sarışın olanı doğrudan merdivene yöneldi. Esmer olan ise durmuş, bir yandan arabacıyla konuşurken bir yandan da arkadan gelen yük arabasına el sallıyordu. Yaylanın içinde bir şey arıyordu. Sesi Çiçikov'a biraz tanıdık gelmişti sanki. Çiçikov onu izlerken sarışın yukarı çıkmış, kapıyı açmıştı. Yüzü asabi, zayıf, asık sarı bıyıklı, uzun boylu biriydi. Yüzünden dumana hiç yabancı olmadığı belliydi. Barut dumanına olmasa bile en azından sigara dumanına. Kibarca öne eğilerek Çiçikov'u selamladı. Çiçikov da aynı biçimde karşılık verdi. Çok olasıdır birkaç dakika içinde sohbete dalar, güzelce tanışırlardı. Çünkü başlangıç yapılmıştı artık. İkisi de aşağı yukarı aynı anda. Dünkü yağmurun yollardaki tozu bitirdiği, hava serinlediği için bugün yolculuk etmenin çok daha rahat olduğunu söyleyip mutlu olduklarını belirtmişlerdi. Tam o anda sarışının esmer arkadaşı girdi odaya. Şapkasını masanın üzerine atıp simsiyah, gür saçlarını hoş bir el hareketiyle düzeltti. Yanakları al al, dişleri kar gibi bembeyaz, favorileri kömür gibi simsiyahtı. Orta boylu, sağlam yapılı bir gençti. Yanaklarından kan damlıyordu. Sağlıklı biri olduğu her halinden belliydi. Çiçikov'u görünce kollarını iki yana ayırıp bağırdı. "Vay vay vay, kimleri görüyorum?" Çiçikov, savcının evinde birlikte akşam yemeği yediği Nozdirev'i tanımıştı. Yemekte birkaç dakika içinde öylesine yakınlaşmışlardı ki Çiçikov'un böyle bir eğilim göstermemiş olmasına karşın senli benli olmuşlardı. Nozdrev, "Yolculuk nereden?" diye sordu. Yanıt beklemeden konuşmasını sürdürdü. "Ben Panayır'dan geliyorum kardeşim. Tebrik et beni. Çok kötü ütüldün. İnan ömrümde hiç böyle ütülmemiştim. Ne yaparsın? Dönüşte kiralık atlar tutmak zorunda kaldım. Pencereden bak da gör." Böyle söylerken Çiçikov'un başını kendi tutup eğmiş, öyle ki Çiçikov'un başı az kaldı pencerenin pervazına çarpacaktı. Ne berbat bir şey görüyor musun? Allah kahretsin, ne sıkıntı çektim. Sonra onun yaylısına geçtim. Böyle söylerken Nozdrev parmağıyla arkadaşını göstermişti. Tanıştınız mı? Eniştem Mijuyev.
Bugün öğlene kadar hep senden söz ettik. Bak diyordum. Bugün Çiçikov'la karşılaşmazsak bana ne dersen de. Ah be birader, bilemezsin ne para verdim bugün. İnanır mısın? Dört cins attan sonra yaylım da gitti. Dahası kösteğimden de saatimden de oldum. Çiçikov baktı. Gerçekten kösteği de saati de yoktu. Hatta favorilerinin biri daha kısa ve daha seyrelmiş gibi gelmişti ona. Nozdrev anlatmayı sürdürüyordu. Cebimde yirmi ruble olsaydı, yalnızca yirmi ruble, daha fazla değil, verdiklerimin hepsini geri alır, cüzdanıma fazladan otuz bin ruble indirirdim. Sarışın araya girdi. Ama sana elli ruble verdiğinde de aynı ağzı yapıyordun. Sonra onları da batırdın. Aslında kaybetmezdim. Vallahi kaybetmezdim. Aptallık etmeseydim inan kaybetmezdim. Parayı bastıktan sonra şeytan dürtmeseydi beni. O kahrolası yediye oynamasaydım. Kasadaki bütün parayı kapabilirdim. Sarışın, ama kapamadın dedi. Kapamadım. Çünkü parayı zamanında sürmeyi beceremedim. Senin binbaşının benden iyi oynadığını mı sanıyorsun yoksa? İyi veya kötü, paranı aldı ya. Ama ne büyük şey, dedi Nozdrev. Bazen de ben onun parasını alıyorum. Benimle bir de ikili oynasın da göreyim onu. O zaman oyuncu derim ben ona. Aman Çiçikov kardeş. İlk günler öyle bir dağıttık ki anlatamam. Gerçekten harikaydı panayır. Tüccarlar bile katılımın hiç bu kadar yüksek olmadığını söylüyorlardı. Benim köyden getirilenlerin hepsi çok iyi fiyata gitti. Eh be kardeşim, ne dağıttık ne dağıttık. Şimdi bile aklıma geldikçe Allah kahretsin. Yani aramızda sen de olmadığın için çok üzgünüm. Düşünsene, kentin dışında üç versta ötede bir süvari alayı var. İnanır mısın? Alayın bütün subayları gelmişti. Yalnız subay olarak kırk kişi vardı. İçmeye bir başladık kardeşim. Kurmay yüzbaşı Potseluyev ne yaman bir adamdı. Bir bıyıklar vardı onda kardeşim. Bordo şarabına bile şıra diyordu. Garsona getir bakalım şu şıradan çocuğum diye sesleniyordu. Üsteğmen Kuvşinnikov, ah kardeşim ne sevimli bir insandı. Dağıtmanın her çeşidinin ustasıydı diyebilirim. Hep birlikte eğlendik. Ne çok şarap sattı bize Ponomarev. Şunu bilesin ki dümencinin tekidir Ponomarev.
Dükkanından bir şey almaya gelmez. Sattığı şarabın içine olmadık şeyler katar. Sandal ağacını, yanık mantarı, hatta münver dallarını yontar yontar içine atar. O kadar alçaktır. Ama arkada özel odam dediği bir odası vardır. Şeyi oradan getirirse tadına doyum olmaz. Öyle bir şampanya içtik ki yanında valinin içtiğinin adı edilmez. Kıvastan farkı yoktu. Düşün, kaymak gibi iniyordu insanın boğazından. Tam kaymak gibi. Sonra da bir şişede bonbon marka Fransız şarabı getirdi. Nefis bir kokusu vardı. Gül kokuyordu. Öf, ne eğlendik. Bizden sonra bir prens geldi. Şampanya getirmesi için dükkana adam yolladı. Koca kentte bir şişe şampanya kalmamıştı. Subaylar hepsini içmişler. İnanır mısın? Yemekte tek başıma yalnızca ben on yedi şişe şampanya içtim. Sarışın itiraz etti. Hayır, on yedi şişe şampanya içemezsin sen. Nozdrev, doğru söylüyorum. Gerçekten içtim, dedi. Hep böyle atarsın zaten. Söylüyorum sana, on şişeden fazlasını içemezsin. İddiaya var mısın? Kentte aldığın tüfeği koy ortaya. Olmaz. Koy da gör, içer miyim, içemez miyim? Görmek istemiyorum. Tüfeğini verirsen şapkasız gibi kalıverirsin ortada. Ah Çiçikov kardeş. İnan bizimle olmadığın için çok üzgünüm. Bayılırdın üsteğmene, yanından ayrılmazdın. Ne iyi anlaşırdınız. Bizim kentin savcısına da. Para harcarken her kapik için elleri titreyen öteki pintilere de benzemiyor. Sözü, sohbeti de yerinde. Anlayacağın ne ararsan var adamda. Ah Çiçikov, ne olurdu sen de aramızda olsaydın. Eğlenmek de senin üzerine yoktur bilirim. Doğrusu biz senin yanında acemi kalırız. Allah canımı alsın ki çok seviyorum seni kardeşim. Bak Mijiyev, kader karşılaştırdı bizi. Öyle ya, ne onun benimle bir işi vardı, ne benim onunla. Kim bilir nereden geliyor. Benim de buraya uğrayacağım tuttu. Bir sürü kupa arabası vardı kardeşim. Lotaryada şansım yaver gitti. İki kutu merhem, porselen bir fincan, bir de gitar kazandım. Arkasından bir kez daha oynadım. Kaybettim. Allah kahretsin. Altı rublem boşuna gitti. Ama o namussuz üsteğmene ne demeli? Bütün balolara birlikte gittik. Bir kadın vardı, öyle açık giyinmişti ki. Üzerindeki giysi tülden mi nedendi bilmem. Anlayamadığım için bilmem diyorum. Üsteğmen Kuvşinnikov şeytanı gidip kadının yanına oturuverdi. Fransızca komplimanlar saymaya başladı kadına. İnanır mısın, hiçbir kadını kaçırmıyordu. Çilek toplamak diyordu bu işe.
Ne balıklar vardı. Bir tanesini yanımda getirdim. Allah'tan henüz param varken satın almıştım onu. Sen nereye böyle? Çiçikov, birisini görmeye gidiyorum. Boş ver birisini, hadi bana gidelim. Olmaz, işim var. İşi varmış. Nereden çıkardın şimdi işi? Ah sen yok musun? Doğru söylüyorum, önemli bir işim var. Bahse gidiyorum, yalan söylüyorsun. Hiç olmazsa kime gideceğini söyle. Sabakeviç'e. Nozdrev bir kahkaha attı. Neşesi yerinde, gür bir kahkahaydı bu. Böylesine bir kahkaha karşısında hafiften bozulmuştu Çiçikov. Gülecek ne var bunda diye sordu. Ama Nozdrev gülmeyi sürdürüyordu. Öf, açı bana. Gülmekten çatlayacağım. Çiçikov, gülecek bir şey yok ortada dedi. Söz verdim ona, hepsi o kadar. Görürsün. Ona gittiğine de gideceğine de bin pişman olacaksın. Cimrinin tekidir. Ben senin nasıl bir insan olduğunu biliyorum. Onun evinde güzel yemekler, bonbon şarabı gibi hoş bir içki bulabileceğini umuyorsan çok yanılıyorsun. Beni dinle kardeşim. Boş ver şimdi Sabakaviç'i falan. Hadi bize gidelim. Çok nefis bir balık var bende. Onunla ağırlayacağım seni. Ponomarov cambazı nasıl kıvırdı durdu karşımda. İsterseniz bütün panayırı dolaşın, böylesini bulamazsınız diyordu. Korkunç bir düzenbazdır. Yüzüne karşı şöyle söyledim. Bizim kesimci ile sen dalavericinin önde gidenisiniz. Sakalını sıvazlayarak güldü uyanık. Kuvşinnikov'la birlikte her gün onun dükkanında kahvaltı ettik. Ama sana söylemeyi unuttum kardeşim. Biliyorum isteyeceksin onu. Ama önceden söyleyeyim. On bir versen vermem onu sana. Pencereye gidip dışarıdaki adamına seslendi. Hey Porfiriy! Porfiriy'in bir elinde bıçak vardı. Ötekinde bir kabuk ekmekle yaylıdan bir şeyler çıkarırken kesip almak mutluluğuna erdiği kurutulmuş bir parça mersin balığı. Hey Porfiriy diye bağırdı Nozdrev. Köpek yavrusunu buraya getir. Çiçikov'a döndü. Göreceksin, harika bir yavru. Çaldım onu. Sahibi ne verdiysem satmaya yanaşmadı. Hatırlarsın, Huestrev'den aldığım o doru kısrağı verecek oldum ona. Oysa Çiçikov ömründe ne o doru kısrağını görmüştü ne de Hvostrev'i. Bu arada yaşlı kadın yanına geldi. Bir şeyler yemek istemez miydiniz efendim diye sordu.
Hiçbir şey istemiyorum. Öf be birader, ne eğlendik ne eğlendik. Ama sen yine de bir bardak vodka getir bana. Nasıl vodka var sende? Anasonlu diye karşılık verdi yaşlı kadın. Nozdrev, neyse dedi. Anasonlu olsun varsın. Sarışın, bir bardak da bana ver diye ekledi. Tiyatroda yaman bir kadın şarkıcı vardı. İnan kanarya gibi şakıyordu. Kuvşinnikov yanımda oturuyordu. Bir ara bak biraderim dedi. Şimdi tam çilek toplama zamanı. Panayır yerinde sanırım elli altmış baraka vardı. Çapkın dört saat kadar döndü durdu oralarda. Nozdrev bu arada önünde yerlere kadar eğilen yaşlı kadının elinden vodka bardağını aldı. Köpek yavrusuyla odaya giren Porfiri'yi görünce seslendi. Buraya getir onu. Porfiri'nin üzerinde de efendisininki gibi içi pamuklu ama oldukça kirli bir kaftan vardı. Buraya getir, yere koy. Porfiri köpek yavrusunu getirip yere bıraktı. Yavru dört bacağını şöyle bir gerdi. Döşemeyi kokladı. Nozdrev ensesinden tutup kaldırdı onu. İşte benim yavru dedi. Yavru köpek viyakladı. Nozdrev yavru köpeğin karnını inceledikten sonra Porfiri'ye döndü. Sana söylediğimi yapmamışsın dedi. Tüylerini de mi taramadın? Hayır, taradım. Öyleyse bu pireler ne? Bilemiyorum. Belki de yaydan geçmiştir ona. Yalan söylüyorsun, yalan. Onu taramak aklına bile gelmemiştir. Sanırım kendi üzerindekileri bile geçirmişsindir ona. Baksana Çiçikov. Baksana ne güzel kulakları var. Elle bak. Ellemeye gerek yok dedi Çiçikov. İyi cins bir köpek olduğu belli. Yo, tut bak, elle şu kulakları. Çok ısrar ettiği için Nozdrev'in dediğini yaptı Çiçikov. Evet, çok güzel bir köpek olacak dedi. Farkına vardın mı? Burnu da çok soğuk değil mi? Tut bak. Çiçikov arkadaşını kırmamak için yavrunun burnuna dokundu. İyi koku alır. Nozdrev çok şirin bir yüzü var diye ekledi. Ne yalan söyleyeyim. Uzun zamandır böyle bir köpeğim olsun istiyordum. Hadi Porfiri, götür onu artık. Porfiri köpek yavrusunu kucağına alıp götürdü. Bak ne diyeceğim Çiçikov. Kesinlikle bize gelmelisin. Topu topu beş versta yolumuz var. Göz açıp kapayana kadar varırız. Oradan da Sabakeviç'e geçersin.
Çiçikov bir an şöyle düşündü. Niçin olmasın? Nozdrev'e de uğrayıvereyim. Ötekilerden geri kalan neyi var ki? Onun da köleleri var. Üstelik para da kaybetmiş. Anlaşıldığı kadarıyla benim için uygun biri. Bakarsın yok pahasına bir şeyler koparırım ondan. Hadi gidelim öyleyse, dedi. Ama pek zamanım yok. Fazla oyalamayacaksın beni. Şimdi oldu işte. Canımsın. Bunu sevdim. Dur. Bunun için öpeceğim seni. Nozdrev ile Çiçikov öpüştüler. Çok güzel. Üçümüz birlikte bize gidiyoruz. Sarışın, hayır dedi. Beni bırak lütfen. Benim eve gitmem gerekiyor. Saçmalama. Saçmalama kardeşim, olmaz. İnan karım kızar. Bundan sonrasını beyefendinin yaylısıyla gidersin. Hayır hayır, kesinlikle olmaz. Böyle bir şeyi aklının ucundan geçireyim deme. Sarışın, inatçı olduğu ilk bakışta anlaşılan insanlardandı. Öyleleri siz daha ağzınızı açıp bir şey söylememişsinizdir ki sizinle tartışmaya hazırlanmışlardır bile. Dahası düşüncelerine ters düşen bir şeyi kesinlikle kabul etmezler. Aptal olduğuna inandıkları bir insana akıllı demezler. Ayrıca kim ne derse desin bildiklerini okurlar. Ama sonunda her zaman öyle olur ki yumuşarlar. Biraz önce itiraz ettikleri düşünceyi kabul ederler. Aptal birinin akıllı olduğunu savunmaya başlarlar. Kim ne derse evet derler. Yani parlak başlarlar, berbat bitirirler. Nozdrev, sarışının yeni bir itirazına fırsat vermeden onun şapkasını alıp başına geçirdikten sonra "Saçmalama" dedi. Sarışın ister istemez Nozdrev'le Çiçikov'un arkaları sıra yürüdü. Yaşlı kadın, "Vodka'nın parasını ödemediniz efendim," dedi. "Ah tamam anacığım tamam. İlgilen enişteciğim, hesabı öde. Cebimde bir kapik bile yok." Eniştecik, "Borcumuz ne kadar?" diye sordu. Yaşlı kadın, "Hepsi seksen kapik efendim," dedi. Nozdrev çıkıştı kadına. "Amma da attım be kadın. Elli kapik ver ona yeter." Yaşlı kadın, "Çok az efendim," dedi. Ama yine de kaptı parayı. Dahası hemen koşup kapıyı açtı. Aslında hiç de zarar etmemişti. Vodka'nın gerçek fiyatının üç katını söylemişti çünkü. Yaylılara bindiler. Çiçikov'un yaylısı yol boyunca rahat konuşabilmeleri için Nozdrev'le eniştesinin bindikleri yaylının yanı sıra gidiyordu. Arkadan Nozdrev'in kiralık sıska atlar koşulu küçük arabası geliyordu. Giderek daha çok geride kalarak. Köpek yavrusuyla Porfiri o arabadaydılar.